Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, yeni bir seriye giriyoruz. Sabahleyin normalde video yüklemiştim. Fakat drift alanındaki e, bir hoparlörden dolayı telif yedik. Onu sildim. Şimdi kurucu eşliğinde çekeceğiz. E, dediğim gibi e, serinin ilk bölümü Hane Gaming'de tanıtıyoruz. Daha bir aylık bir server. Yanımızda kurucu da var bu defa. İlk çektiğimde, sabah çektiğimde yoktu. Şimdi onunla beraber devam edeceğiz. Tamamdır. Şöyle. Şimdi yanımızda bu defa kurucu da var. Bu şekilde daha hızlı olacak. Hatta ben şöyle bakayım. Tamam. Evet. Ali, ne yapıyoruz şimdi?
Selam.
Arda hoş geldin bu arada. Ali sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Ee, öncelikle e, sunucumuzda bol bol araba, arabalarımız var. Hepsi kaliteli.
Hı hı.
Ee, bu size sadece video uzun olmasın diye e, sunucumuza özel araçları göstereceğim.
Tamam.
Gördüğünüz e, bu Murat yüz otuz bir e, sunucum, sunucumuza özel yapıldı.
Tamam. Bayağı güzel bu arada cidden.
E, şöyle kapıları böyle açılıyor. Arkada e, ses sistemi var.
Hı hı. Arabanın içi de çok güzel bu arada.
E,
Ben bir bineyim yanına. Bak şimdi. First person.
aynen.
Bir saniye. Chat gizlediğim için.
Diğer araba.
İçine baksanıza. Lan araba gitti neyse. Tamam, gördük için sonuçta.
E, bunu da e, biraz sunucumuza özel bu da.
Hı hı. Şunu da içini göstereyim be.
E, biraz değiştirdik. Daha çok Tofaşlara önem verdik.
Aynen aynen. Belli oluyor.
Yani yerli araba sonuçta. Gidiyor da ha.
Aynen.
Güzelmiş.
Yani bir de şey var. Ee, burada e, özel yaptırdık. Yani biraz modifiye ettirdik.
Hı hı. Anladım.
Böyle arkada çakal var.
Tamam, bir içerini göstereyim. Şöyle gayet içi güzel. Gerçekçi. Oo, arkası güzelmiş.
Bakayım.
Yani,
Hadi
Güzelmiş. Abi en sevdiğim bu ya cidden. dört çarpı dört Tofaş.
<laughs>
yani
Vallahi çok güzel.
sunucumuzda mevcut.
Tamam.
E, bu arada sunucumuza özel e, tır da yaptırdık.
Ne yaptırdınız?
E, tır.
Tır.
Ha, tır. Okey.
Ha, burada. Şimdi bu arabanın dorsesi de var.
Tamam, onu da çıkar bir.
Aynen slash dorse.
Ben bir süreyim bunu bir. Bakayım nasıl olacak.
Bir dakika şimdi bağlayayım bir.
Nasıl bağlanıyor?
Bunu bir dakika göstereyim. Aynı normal e, E T S'deki gibi.
Geri gittiğimizde tamam.
Arkasına doğru. E, geri geri doğru gidince otomatik olarak şey yapıyor. Bunun da komutu dorse arkadaşlar. Slash dorse.
Bir çıkın da abi.
Tamam gel. Ha direkt taktı.
Gördüğün gibi şu an takıldı. Gel bin mi?
Güzelmiş. Vallahi güzelmiş. Düşünsene biz böyle o şey var ya, yeni yol muydu o? Orada bunlarla güzel
Hı.
Aynen aynen.
konvoy yapılır Arda.
Yenişehir.
E, zaten arada eğlence için yapıyoruz.
Aynen.
Oğlum güzelmiş ha vallahi.
<chuckles> Umut.
Bak arkadaşlar ilk videoda bunlar yoktu mesela. Ne güzel dağ bayır tırmanıyor.
Öyle. Ee, başka özel araç var mı? Ee, şu anlık yok ama ee, ileride e, sunucumuzu full özel yapmayı planlıyoruz.
Tamam. Arkadaşlar şöyle ben hemen F bir panelini göstereyim.
Onun haricinde
Burada araçlar var. Birbirinden güzel araçlar var. Motorları çok güzel mesela şu hali. Cidden ben buna bayıldım. Çok güzel yapmışlar. Cidden çok güzel yapmışlar. Onun dışında askeri araçlar vesaire bir sürü var. Supra falan hepsi var. Ee, en sevdiğim zaten karakterler. Mesela Hacı karakteri var.
Hacı.
Mafya karakteri var. İşte Gangstar, Ghost falan hepsi var. Cidden güzel yapmışlar onu. Burada polisti falan, kadını, erkeği her şeyi var. Ama benim en çok sevdiğim Hacı. F iki, F ikide silah sesleri çok güzel.
<clears throat>
Bakın. Şöyle birkaç tanesini göstereceğim.
Evet.
Bir dakika şu an aynı bir saniye şu sesi şey yapmam lazım. Heh tamam. Sesler gayet güzel bakın. Sesleri gayet güzel silahların. F üçte bu araçların üstüne ekleme var. İşte bayrak falan bunları ekleyebiliyorsunuz. Şuradan da ayarlayabiliyorsunuz. F dört en güzel yer zaten. F beşte araç kontrolleri var. Araç kontrol paneli. F altıda klan oluşturabiliyorsunuz. F yedide en iyi driftçiler var. <clears throat> Ee, F sekiz konsol, F dokuz e, bu ne deniyor? Top keys deniyor da Türkçesini şu anda aklımda değil.
e, şey drift e, şey kill score tablosu.
Aynen, kill score tablosu. E, F onda kadro, komutlar, satışlar, iletişim falan hepsi var burada. Ulaşabilirsiniz buradan. F on bir harita zaten. E, burada selfie modu falan da vardı. Nasıldı o?
Yani K tuşu K.
K tuşuna bastığın zaman bak böyle çok güzel selfie'ler de çekiliyor. Zaten kapak fotoğrafını öyle çektik.
Hani
M'ye bastığınız zaman tüm şeyler gidiyor böyle. Burada M'ye koymuşlar.
ekran saklama.
Ee, şimdi bir F dördü gezelim. Arda sen bir önden gitsen şu drift alanına.
Tamam.
Yine telif yemeyelim.
Drift alanına gittim. Tamam tamam gittim. Gel.
Temiz mi?
Evet.
Tamam.
<clears throat>
Buradan da e, kendi emekleriyle drift yapmak isteyenler için güzel bir harita.
Vallahi burada drift değil sadece yarış da yapılır biliyor musun? Çok güzel bir pist çünkü.
Yani go-kart yarışları da oluyor burada.
Aa evet, go kart da olur. Hemen şuradan yeni şehre geçelim. Hızlı hızlı her yeri gösterelim videoda.
Yenişehir'i full gezecek miyiz? Gezecekse yanıma atla basayım ben.
Yeni şehir mi? Yeni şehri full gezelim mi?
Gel yanıma atla. İstersen.
Gezelim bari.
Burası bayağı bir uzun harita.
Evet evet. İki kere gezdik biz burayı. Beyler burayı hızlandıracağım şu anda, tamam mı?
Başlıyorum.
Bundan sonrası full hızlandırılmış olacak. Tamam. Evet beyler, daha demin gördüğünüz yeni şehri bayağı uzundu. Şimdi burası neresi?
E, N, N tuşundan satın alıyoruz.
Garaj bölgesi bir.
Aynen.
Normalde buralar satın alınıyordu dün.
Buradan e, satın alınıyor zaten.
Ha, alınıyor mu hala? Tamam.
Şöyle satın alabiliriz.
Böyle.
Kurucu olduğum için e, istediğim yeri açabiliyorum.
Anladım. Böyle bir sürü garaj var burada. Hatta bunun ikincisi de var. Oraya da gidelim hemen.
Ben diyorum ben niye açamıyorum ya? <laughs> Allah Allah.
Ulan uçtuk az kalsın.
Ne oluyor lan? Hı.
Şöyle burada da bir sürü garaj var. Gördüğünüz gibi. Bayağı bir var burada da.
Ben niye yerden jetpack açılmıyor?
Fuar alanı çok güzel beyler. Slash araba.
Allah Allah.
Slash araba.
E, buranın altı da var yani.
Fuar alanı mı?
Aynen. Bak gel.
Ben altına gidiyorum zaten ya. Böyle bakın mesela bunlar oturuyor buraya da şu an uğraşmayacağım onlarla.
Ha, burayı da yaptık.
Şurası çok güzel. Böyle bir sürü araç koyuluyor buraya. Şunlar da çıkılıyor, hatta onları da göstereyim. Şöyle cuk diye oturuyor direkt.
Nerede?
Şöyle bir şey düşündük. E, hani şurada e, şey var ya bunlar. Bunların üzerine çıkıp aracını tamir ediyor e, R P yaparken.
Hı hı, anladım.
Sonra iniyor, modifiye inip şuraya geçiyor.
Anladım. Yani güzel olmuş valla. Hani cidden güzel. Otoparklar zaten normal otopark. Yeni Grove Street'e göstereyim size. Şuradan hemen. Zaten burası cidden güzel yapılmış. Vallahi bayağı emek var burada. S- C J Mahallesi'ni bildiğiniz çevirmişsiniz ya.
Benzinlik yaptık. Yani villaya çevirdik. Bak şurada villa var.
Bir görecekti bunları üf.
Şurada bir tane güzel heykel var.
Hava burada mesela mutfak var. Burada işte D J, oturma yerleri vesaire. Sağda da bir bar var.
Ne kafe vardı.
Ee, uçak, uçağa gidelim bir. Buradan arabayla atlayalım biz ya. Araba. Arda çekil, ben atlayayım.
Kalk ben gidiyorum.
Tamam git, ben de geliyorum arkandan. Buradan direkt elli birinci bölgeye gidiyoruz arkadaşlar.
Ha, direkt elli birinci bölge giyiniyor da çok saçma bir yere atladım.
Tamam. Bakın şurası direkt elli birinci bölge. Şimdi sırada ne var? Ada var. Ada, ada da çok güzel. Adayı da sıfırdan yapmışlar. Arda hemen ışınlanma saydın.
Ya.
Dur.
Basıyorum. Kanka kaç. Kanka kaç.
Ee, araç hayalet modunu açınsanıza.
Yok ya, jetpack'le tanıtıyorum böyle. Burada bir tane ev. Burada güzel bir villa var. Böyle havuzlu mavuzlu.
Güzel yere park etmiş.
Ondan sonra
Ee, sunucuda bu arada ev sistemi de var.
ne sistemi? Ev mi?
Evet, evet.
Ev kur. Mu?
Burada da güzel bir villa. Burada da güzel bir karavan gibi bir şey var.
Yani
Karavan değil gerçi ama. Bakın şurada da
Abi seni dropta beklemiyor. Gazinodayım ben. Gazino.
burası da böyle disco yeri, parti yeri. Drop'a gidelim. Drop klasik. Drop. Sadece burada böyle fight tutulması için siper falan koymuşlar mesela.
değiştirdik.
O güzel olmuş. Burada bayağı fight dönüyor. Gazino.
Yani bizim
Ee, gazinoda şu aşağıda hemen şöyle hemen köprünün yanında bakın. Böyle üstte araç park etmek için yer var. Altta da böyle bar var, işte masalar var, oyun şeyleri var. Artık bunların isimleri neyse bilmiyorum. Burada oturma yerleri var. Burada yine bir havuz, işte güneşlenme yerleri vesaire. Sahil parti. Hemen buraya da gidelim. Sahil parti. Burada da aynı şekilde böyle içeride bar falan var, havuz var, oturma yerleri var. Festival alanı da çok güzel. Cidden festival alanı bence en güzel yerlerinden bir tanesi. Çünkü çok güzel yapmışlar festival alanını. Bakın göstereceğim şimdi.
Ya gazinoya gelmedin.
Gazinoya geldim.
Ne ben bir saattir oradayım. Niye görmedim?
Bakın beyler, festival alanı cidden çok güzel. Solda bir tane etkinlikler için böyle milletin toplanması için bir yer yapmışlar. Solda da otopark var. Burada böyle işte barlar, diskolar, işte orada ne var? Bir şey daha var orada. Bar var. Sonra burada böyle şaşalı bir yer böyle. Dumanlar falan çıkıyor.
Burada boks yeri var. Arda gel bir ve bir atalım seninle.
<laughs> Efendim?
Gel bir ve bir atacağız seninle gel.
Tamam geliyorum kankam.
Mavi köşede yılların ustası.
Dur geliyorum. Nasıl bak senle kapışıyorum şimdi.
<laughs> Abi çok güzel bu adam ya.
Bekle gel. Hah, geldim. Gel bakayım sen şimdi gel.
Gel gel. Arda videodayım.
Yatayım mı?
Dayak ye. Oğlum dur lan dur. Hakemimiz başlatacak. Evet Ali hakemsin, başlatır mısın?
Tamam ben dayak yiyeceğim. Sana göre.
E, başla.
Dur çık. Dur bekle çık.
Tamam çıksın şu. Emirhan çıksana.
Yok ki burada. Çık. Kanka şunu atsana ya. Ali tamam.
Tamam çıktı. Arda şiş çaktırma. Dövülüyor, dayak yiyeceksin tamam mı? İman gücü var bende.
Bacıdan dayak yemedim.
Gel evladım buraya gel seni bir kutsayayım gel.
Sana abi yapma. Abi.
Neyse tamam. Şimdi bundan sonra dağ var. Ee, dağda da bak dağ daha güzel. O nasıl bir laf?
Delirdiniz lan.
Dağda askeri şey var.
Dağda güzel bir drift yeri var.
Lan şu arabaya bir binmek nasip olmadı.
Burayı normalde hunt'la yapıyorlar.
Buradan
Allah. Burayı normalde hunt'la yapıyorlar da.
burası zor.
Biz huntsız yapacağız. Bugün hadi.
Öldüm lan.
Hadi gitme.
Allah. Heh, tamam güzel.
Burayı çok troll yaptık.
Şu güzel olmuş ama. G T A beşteki böyle wallride'lar gibi. Aslında öyle bir şey yapamaz mısınız böyle? Olmaz mı? Olmaz gerçi M T A'da ya.
Yapabiliriz aslında da şey e, onun için e, başka bir sunucu açmak gerek.
Ben niye jetpack açamıyorum ya?
Anladım. Allah düştük Allah.
Jetpack açamıyorum.
Düştük beyler.
Gravity sıfır.
Neyse gördüğünüz gibi böyle bayağı dönüyor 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 dönüyor. Bayağı gidiyor yani bu.
Kanka ev bölgesine gidelim mi?
Ev bölgesinde bildiğin evler var oğlum. Bayağı bir sürü ev var orada.
Aynen.
Neyse beyler. Ee, serinin ilk bölümüydü. Bugün şuradan da göstereyim hemen. Hane Gaming. Bakın bir sürü şey var. Ev, ev sistemi falan her şey var. Bugün Hane Gaming'deydik. Zaten açıklamaya server ismini ve I P'sini bırakacağım. Güzel server, bir sürü şeyi var. Farklılığı var. Daha bir ay oldu düşünün. Bir ayda bu kadar geliştiyse birkaç aya bomba bir server olur burası.
Aynen bir yerde yukarı geliş.
Biz de illaki oynarız burada, videolar gelecek buradan da.
Burası da güzel patlamış.
Ee, Ali'ye yardım ettiği için teşekkür ederim.
Verelim. E, sunucumuza isteyen kişi gelebilir yani. Sunucuya e, herkesin herkes kapımız açık. E, sunucumuz daha da gelişecek. E, kendimize özel e, free roam yani F bir paneli yapacağız yakında. E, o da gelir birkaç güne. E, onun haricinde egzoz sesleri sunucumuza özel e, yapmayı planlıyoruz. E, sunucumuza e, gelen herkese, yani gelmek isteyen e, herkese e, I P'den gelebilir. E, onun haricinde videoyu çeken e, adı neydi?
Umut.
Ederim.
Umut.
E,
Neyse, herhalde bir sorun çıktı. Ben videonun sonuna geleyim. Evet beyler. Gördüğünüz gibi selfie modu falan her şey çok güzel. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım server'ı beğenmişsinizdir. Videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Kanalda abone olun. Hoşçakalın, bay bay.